Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bir derbiyi geride bıraktık hocam. Siz de geçtiğimiz hafta Sinan abiyle derbi öncesi yaptığınız analizde Fenerbahçe savunmasına karşı Galatasaray'ın hücum hattına dair bir değerlendirmede bulunmuştunuz. İsterseniz o kısmı bir izleyelim.
Evet. Kanaatim mesela Kerem, Rashica, Mertens, onun önünde de golü atan Barış Alper.
Rashica. Barış Alper mi?
Niye? Evet, orada kalalım. Yani biz Fenerbahçe'nin üçlü, çünkü büyük maçların hepsinde üçlü başladı Jorge. Bu üçlünün karşısında en başarılı olacak Galatasaray'daki oyuncu grubunun Kerem'i, Barış Alper'i, Rashica'yı ve Mertens'i ön plana çıkarttık. Daha sonra da Oliveira yoktu. Orta sahada Oliveira da gelince Berkan'la birlikte iyi bir ikili oluşturur dedik. Hatta Boey kart cezalısıydı değil mi? O da sağ kanadı iyi kullanabilir. Bunu söylerken de Fenerbahçe'nin bu üçlü defansı ve Galatasaray'daki bu oyuncular kısa oyuncular, çabuk oyuncular, dayanıklılığı yüksek oyuncular başarılı olabilir diye düşünmüştük. Nitekim maç başlamadan önce kadrolar <laughs> geldiğinde Okan Hoca analizleri, düşünce, teknik ekibiyle birlikte iyi yapmış. Hatta zaman zaman futbolda şu var, sosyal medyada bir kadro yaptığınız zaman pozitif veya negatif görüşler olabiliyor ki bu gayet doğal. Skoru alamadığınızda eleştiriler daha büyüyor. Bence sahayı yorumlamak önemli. Fenerbahçe Galatasaray maçından sonra da Jorge ile ilgili aynı şey. Şimdi oradan Okan Hoca'dan Jorge Hoca'ya dönüyoruz. Niye? Şimdi eleştiri <laughs> okları Jorge Hoca'dan tarafa döndü.
İbrenin yönü değişti.
Şimdi ben de maça gitmeden önce şunu düşündüm. Evet, bugüne kadar teknik adamlar içerisinde Jorge'yi farklı bir taktik anlamda, takıma yaptığı katkı anlamında, pozitif anlamda çok değerlendirdik. Tabii diğer teknik adamlar da var. Bunu söylerken diğerlerini unutmamak gerekir. Maçtan önce bunları niçin söyledik? Bakın, görüntüde Fenerbahçe'nin üçlü defansını spor severler seyrediyor. Hem Fenerbahçe taraftarı hem de Galatasaray taraftarı, spor severler hepsi çok önemli. Şimdi Szalai, Gustavo ve Serdar. Sahadaki üçlünün dizilişi bu. Bunların karşılarına gelen oyunculara bakıyorsun. Çabuk oyuncular. Galatasaraylı 4 oyuncu. Arao'yu da oraya koydum çünkü Arao Mertens'la yakın oynamaya, direkt adam markajı değil ama top Galatasaray'a geçtiğinde, Mertens Fenerbahçe yarı alanına girdiğinde Arao Mertens'e yakın oynadı. Şurada Fenerbahçe'nin saha dağılımını gösterirsek arkadaşlar, Kerem'in soldaki oyununa bakıyoruz. Barış'ın forvetteki oyununa bakıyoruz ve Rashica'nın da şöyle bir dağılım yapalım. İzleyiciler hem oraya baksın net, sonra da buraya baksınlar. Şimdi böyle olduğunda otomatikman 1, 2, 3, 4. 4'e 4 oldu. Bu gibi durumlarda Fenerbahçe'nin 5'e 4 durması gerekiyor. Yani hep Rakipten bir fazla olması gerekiyor. Aynı şeyde Galatasaray dörtlü defans oynuyorsa Fenerbahçe'ye karşı da Fenerbahçe'nin dörtlü hücumu varsa onların 5'e 4 durması gerekiyor. Şimdi bu eşleşmeler maç içerisinde sık sık karşı karşıya geldi. Yani Rashica geldi, Barış geldi ki Barış'tan Gustavo'nun bir pozisyonu var.
Şimdi onlara da
İleride göstereceğiz onları. Şunu gördüm. Maçın ilk 10 dakikası şimdi Fenerbahçe'nin üçlü defansı, orta, yani buna 3-4-3'te, 3-5-2'de, 5-3 vesaire matematik sayıları her türlü koyabilirsin. Galatasaray'a gelelim. Dörtlü bir defansını görüyoruz. Onların içerisinde iki oyuncu var. Hemen onları da Oliveira ile Berkan Kutlu ve hücumdaki 4 tane etkili oyuncusu. Şimdi Gomis'i kesti değil mi? Bu maç tersine gitseydi gol atan bir adamı, formda bir adamı niçin oynatmadın denilecekti. Veya Icardi döndü, niçin başlamadın? Ama parantez içerisinde işte antrenman durumu vesaire, sakatlık, geri dönüş, bunları düşünmeden isimler üzerinden yola çıkmak yanlış. Ne oldu? Şimdi skor geldikten sonra müthiş oluyor. Jorge için de aynı şey geçerli. Bugüne kadar gelirken herkesin övdüğü, puanları alan bir teknik adam. Fakat ben de bir teknik adam olarak maçta başka şeyler görmek isterdim. Yani Fenerbahçe adına üçlünün ilk 10 dakika, mesela ilk 10 dakikada Fenerbahçe'nin girdiği bir pozisyonu, maç 0-0 iken bir pozisyonu görelim.
Galatasaray korner kullanıyor.
Galatasaray'ın attığı kornerde Galatasaray korner atıyor ve maçın zaten ilk 10 dakika Fenerbahçe iyiydi. Şuraya da gelelim. Müthiş bir ambiyans vardı stadyumda. Gösteriler, seyirci, maç başı yani bir puan taraftardaydı. Bir puan taraftardaydı, bir puan teknik heyetteydi, bir puan da futbolcudaydı. Ben hep öyle. Taraftar bir puan, takım bir puan, teknik heyet bir puan.
Teknik heyet bir puan.
3 puanı böyle bölüştürürüm. Bunların hepsi maç öncesi Fenerbahçe'nin lehineydi. Ama bunu aleyhte hem Okan Hoca'nın ve teknik ekibinin maç önü çıkardıkları 11, oyun içerisindeki stratejileri ve oyuncu değişiklikleri. Gomis'i oyuna sokmadı. Icardi'yi soktu. Yani dikkat çeken teknik hamleler var. Teknik adam adına pozitif hamleler var. Dolayısıyla ilk 10 dakikada, ilk 10-15 dakika arası Fenerbahçe iyiydi. Ama ondan sonra etkinliğini kaybetti ve Galatasaray takımı Fenerbahçe'yi geri koşturmaya başladı. Ferdi gibi bir adamı geri koşturmaya başladı. Boey. Şimdi şurada maç 0-0. Şimdi kornerden sonra dönen topa bakalım. Maç 0-0. Şu burada kal. Hem Galatasaray adına hem de Fenerbahçe adına. Bir Fenerbahçe adına maç 0-0. Böyle bir 4'e 2 bu pozisyon. 4'e 2 bu pozisyonu atağa neticelendirmesi gerekiyor. Şimdi bakıyoruz. Kornerden müthiş çıkmış. Rakibi iki kişi yakalamış. Yani bu top normalde topa sahip olan adam, isimler önemli değil. İki Fenerbahçeli ve iki Fenerbahçeli daha geliyor. Topu da ayağına verelim. Bakın yakalamış. Şu pozisyon bu ya. Şu pozisyon. Böyle bir pozisyonda, böyle bir pozisyonda topu alan oyuncu normalde böyle gideceğine, stoperin üstüne gideceğine topu dışarı itiyor. Bir kere Burada pas kalitesi, sürekli programlarda işlediğim konular var. Pasın kalitesi, pasın şiddeti. Evet hocam, pasın kalitesi diyorsun. Evet diyorum. Icardi'nin Kerem'e attığı ayak içiyle pasın kalitesine bak. Direkt Kerem'in önüne düşüyor ve gol vuruşu yapıyor Kerem. Pasın kalitesi, pasın şiddeti. Pasın şiddeti nedir? Topun düştüğü yerdir. Şimdi çok güzel geldi. Bak pas kalitesi, pas şiddetinden bahsederken. Şimdi şu pozisyona bak. Ya ortada merkezdeki oyuncu Rossi herhalde, değil mi?
Rossi hocam.
Normalde Rossi ile, normalde burada çıkış yeri Rossi olmalı. Pası direkt sert biçimde Batshuayi'ye oynuyor. Topu Rossi oynasa, Rossi topu alsa, şuradaki yine diyelim ki örneğin topla Rossi buluştu. Şurada bir Galatasaraylı oyuncu var. Burada bir Fenerli oyuncu var. Bakın şurada da bir Fenerbahçeli oyuncu var ve Galatasaraylı bir oyuncu da burada geliyor. Buraya Rossi oynasa, Rossi adamın üstüne gidecek. Zaten Batshuayi de burada bomboş. Adamın üstüne gidecek. Kerem'e Icardi'nin çıkardığı gibi aldı at pası verecek. Hadi diyelim ki okey, olabilir. Şimdi bak pas nereye düştü? Pasın yönü nereye düştü?
Galatasaraylı oyuncular kapattı.
Batshuayi'nin arkasına düştü. Şimdi şurada diyelim ki Batshuayi şurada. Bu topun böyle düşmesi gerekirken top böyle geldi. Bakın pas böyle geldi. Şimdi böyle geldiğinde otomatikman Galatasaraylı oyuncular da geri geliyor. Ha, tek oynadı. Normalde Batshuayi orada çok akıllı düşünmüş. Burada pasın kalitesi de normalde bu topu Rossi'ye iyi çıkarabilse gene bir pozisyon olabilir diyeceğiz. Ama direkt oynanan bir top var. O da direkt oynamak istemiş. Neden? Çünkü baskıya bir oyuncu geliyor. Şimdi böyle bir pozisyon gitti.
Evet, Fenerbahçe boşa harcamış oluyor.
Evet.
Hocam şimdi maçın başına değindik ama ben bir de sizden genel bir derbi değerlendirmesi almak istiyorum.
Şimdi iki takımın Fenerbahçe ve Galatasaray'ın 11'lerine baktığımızda sahadaki oyuncuların dağılımı ve birbirlerini kontrol etme şekillerini görüyoruz. Şimdi ikinci yarı Jorge ne yaptı?
Dörtlüye döndü.
Dörtlüye döndü. Niye?
Mecbur kaldı biraz.
Çünkü niye? Şu üçlünün Serdar, Salah'ı, Gustavo değil mi? Şunu gördü. Bu taraflarda, yani şu alanlarda büyük bir boşluklar veriliyor. Veya çizgi defans olduğunda arkaya atılan toplarda veya Kerem çabuk oyuncu, Barış Alper çabuk oyuncu, Rashica aynı şekilde zorluk yaşadığını gördü bu üçlünün ve dörtlüye döndü. İkinci yarının başı. Şimdi bu görüntü önemli. Yani Galatasaray'ın dörtlüsüyle Fenerbahçe dörtlüsü. Burada 4'e 4 adam markajı olmasa dahi Galatasaray hücuma çıktığında Fenerbahçe'nin karşılaması bu şekilde döndü. Bir de Fenerbahçe kalecisi var. Aslında burada bir fazla olmak gerekiyor. İkinci yarı dörtlüye döndü. Ben de şunu düşündüm. 15 dakikadan sonra ataklar yiyorsun. Galatasaray'ın çabuk oyunuyla. Galatasaray mesela topa fazla sahip olup pas, pas, yön değişme, boş alan yaratma gibi bir oyun oynamadı. Çok çabuk ataklara çıktı ve Fenerbahçe üçlü defansının üstüne 3 tane arkadan Mertens destekli oyuncu grubu. Mesela Okan Hoca ikinci yarı Mertens'i çıkardı. Mertens aslında Arao'na yakın oynayınca eski topsuz veya topla buluştu mu, boşta kaldı mı Hünerlerini gösterme konusunda biraz daha düşüş yaşadı.
Formunda.
Ki ikinci yarıda oyundan aldı zaten. Ama etkiliydi. Ne yaptı? Fenerbahçe'nin orta sahasından bir kişiyi bıraktı, oyuna sokturmadı. Bir tek Crespo'ya kaldı orası. Zaten Fenerbahçe'nin hücumcuları da iyi olmadığı için, vasat oynadıkları için 15. dakikadan sonra pozisyon üretmekte zorlandılar. Devam edelim diğer görüntümüze. Şimdi buradan neyi koyduk ortaya? Galatasaray çabuk oyundan atağa katılıyor dedik. Kim var orada şimdi? Boey ve Dubois değil mi? Beklerden atağa katılan. Böyle bir görüntüye. Şimdi Boy'un karşısında kim var? Ferdi.
Dubois.
Dubois'un karşısında kim var?
Osayi.
Salah değil mi? Samuel. Ferdi normalde bana göre Ferdi Fenerbahçe'nin hem hücumda hem defansta ki 12 üstü kilometre üstü de koşmuş. Özellikle sağ tarafta oynadığında birçok farklı yerde oynuyor ama Ferdi solda oynadığında Ferdi'nin verimliliği azalıyor. 15 kere gideceğine mesela ilk devre 3 kere geldi ve etkili geldi. Ama diğer gelişlerde en az 7 kere de Boy'u kovaladı. Şimdi şu üçlüyü koyduğumuzda Ferdi burada ve karşısında Boey. Boey da atağa geliyor. Şimdi Ferdi'yi geri geri koşturmaya başladı. Ferdi sürekli geri koşmaya başladı.
Bütün koridoru kullanmak zorunda.
Geri koş. Halbuki Ferdi'nin en büyük özelliği ne? Rakip bu alana gidip bu alanlara gitmek. Bunu sağ tarafta İrfan'la müthiş yapıyordu. Şimdi mesela İrfan'ın kırmızı kart görmesi ayrı bir olay. Formsuz olabilir. Maçlarda vasat oynayabilir. Ama böyle büyük maçlarda Türk oyuncularının duyguları, heyecanları başkadır. Ben mesela ve kendi kanaatim, bu bir hoca eleştirisi olarak asla böyle bir şey değil. Nasıl maçtan önce ne dedik? Benim dörtlüm, hücum dörtlümü ben Galatasaray'ın, Fenerbahçe'nin duruşuna göre Galatasaray'daki hücum dörtlümü böyle yapardım dedim. Düşündüğümüz doğru verileri verdi. Şimdi dönelim en son görüntüye geldiğimizde. Şimdi buradaki karşılamada ne oldu? Boey dayanıklılığı yüksek. Yani Galatasaray'ın kanadını en iyi kullanan oyunculardan biri. Belki de Ferdi ondan kesmeyi mi düşündü olabilir. O da işin başka bir tarafı. Ama ben içeride oynuyorum, coşkuluyum ve yenmek benim işime geliyor. Beraberlik daha işime gelmiyor. Yani buradan bazen orta sahanın içerisinde oynattığınız iki oyuncu, bu benim şahsi kanaatim. Burada iki tane 6-8 oynattığınızda Ferdi'ye derim ki sen hücuma gideceksin. Bu adam seni kovalayacak. Sen bunu kovalamayacaksın. Ben birçok yerde antrenörlük yaptığımda oyuncular, hayır efendim gideceksin buraya. Buradaki gelsin. Orta saha 6-8'den biri kontratak geldiğinde buradaki kaysın. Veya buradaki kayıp, buradaki kayıp, buradaki kayıp, pat Samuel'in burada gelip pozisyon alması gerekiyor. Gelsin o pozisyon alsın. Maçta bunu göremedik.
Rashica da çok hücumcu bir oyuncu olunca Ferdi ekstra zorlandı hocam.
Ya Rashica işte şimdi o dörtlüyü boşuna mı dedik? Bak şimdi mesela Dubois sol bek değil ki yani sağ bekte daha çok oynayan bir oyuncu. Ama bu maçta hem o kanadı iyi kontrol etti hem de ataklara katıldı. Mesela şunu düşünüyorum. Fenerbahçe'de sol tarafta Alioski diye bir oyuncu var. İşte en son arkadaşlarımızın söylediği gibi El Ahli ama daha öncesi Leeds United değil mi?
Evet.
Şöyle düşünüyorum. Şimdi sol tarafta ve oynamıyor değil mi? Yani sonradan oyuna giriyor.
Evet, çok tercih etmiyor hocam.
Tercih edilmiyor. Ama Dubois Da tercih edilmiyordu. Ama Fenerbahçe gibi derbi maçta sol kanatta oynamak zorunda oyuncu. Yapmak zorunda. Şimdi Alioski ya vasat bir oyuncu. Bir şey var yani. Vasat bir oyuncu. O zaman devre arası oraya göndereceksin. İyi bir sol bek alacaksın. Böyle bir maçta sol tarafta oynayacak oyuncu bulamıyorsan bir soru işareti. Çünkü ben şampiyonluğu oynuyorum. Ve bu sene şampiyon olmak istiyorum. Şampiyon olmak isterken de oraları çok iyi tamamlamak lazım. Şimdi bu benim maçtaki gördüğüm kendi kendime. Bunu bir hocayla alakası yok. Düşünüyorum. Burada ben Ferdi'den müthiş yararlanmam gerekiyor. O düşünecek Ferdi'yi nasıl kullanacağımı. Şimdi Okan Hoca nasıl maç öncesi 11'ini şekillendirmişse ve değişiklikleri ona göre yapmışsa, diğer taraftan Jorge Hoca'nın da aynı şeyleri ben çünkü dışarıdan düşünüyorum. Bununla birlikte neyi düşünüyorum? Şimdi Gustavo merkez stoperde oynuyor. Samuel, Gustavo Henrique değil mi? Evet, Serdar da vasat oynayabilir ama benim düşünceme göre yani burada Serdar sanki daha çabuk oyuncu, bu kademelere daha iyi girebilir diye benim kanaatim o.
Merkez stoperde oynamasını diyorsunuz.
Benim şahsi kanaatim o. Serdar yani buradan hücuma girmesi bilemiyorum yani. Salah'ı da koyalım şuraya. Sağ kanattan hücuma girmesini Ferdi'yi de şuraya koyalım. Şu beşliği koyduğumuzda sanki Serdar burada olsa, niye bunu söyledik? Hocam bunu niye söyledin? Çünkü maçtan önce de öyle düşünüyorum. Yanılabilirim de. Ama görmem gerek. Niye söyledik? Şimdi pozisyon gayet net bir pozisyon. Şimdi Barış Alper burada değil mi? Biri kısa atletik, biri uzun boylu, uzun mesafelerde çabuk oyuncu karşısında dezavantajlı durabilecek özelliklere sahip. Bak kötü, yavaş, ağır demiyorum. Bütün spor severler dikkat etsin. Ağır oyuncu bu demiyor. Kohler de ağırdı. Buchwald da ağırdı. Ağırdı. Onlar iyi stoperlerdi. Öyle demiyorum. Dezavantajlı bir oyuncu. Yapışmana gerek yok ki, şöyle dur biraz. Top almaya mı gidiyor? O ayrı. Böyle yapışık oynarsan bak vücudunu ne yapmış oyuncu? Dayamış, teması yapmış. Devam ettirelim şimdi pozisyonu. Yapışık olduğu için avantajlı duruma geçiyor ve sarı kart gördü değil mi bu pozisyonda? Bakın birinci pozisyondan nereye geldi? Topa en yakın oyuncu ve rakibin arkasına Barış Alper sarktı. Birinci pozisyona gel. Şimdi buradan bakın dezavantajlı duruma düştü oyuncu. Ha, ya burada taktik faul yapacaksın. Şimdi bunları görüp bunun üzerinde de değişiklikler yapmak gerekiyor.
Hocam isterseniz bir de gollerini konuşalım derbinin. Galatasaray'ın attığı ilk gol kornerden gelen ve Oliveira'nın çok güzel vuruşuyla tamamlanan bir gol. Nasıl yorumlarsınız?
Evet, şimdi şurası çok önemli. Futbol adına taktik, teknik adam yorumları. Galatasaray korner atıyor. Evet, bir takım alan Türkiye'de yapan çok var. Bazı takımlar direkt alan savunması yapıyor. Bazı takımlar da hem alan savunması hem de adam markajı yapıyor. Yani buna kombiniyette Deckung, yani ikisini birden yapan takımlar diyebiliyorsun. Şimdi bakıyorsun, evet, yani kalecinin yakınında 2, 4, 6 Fenerli var. Şimdi topu çıkar. Kaç tane içeride Galatasaraylı var?
3 tane.
3. Yani içeride kaç Fenerli var? 6 mı? Kaleciyle beraber 7.
3, 6, 7.
Yani dışarıdaki oyuncuya bakalım. Burayı tartışalım. Ben de kendimle, teknik adamlarla hep birlikte tartışalım. Jorge'si, Okan hocası vesaire vesaire. Bütün hocalar tartışalım. Pozisyon bu, buyurun. Alan savunması yapıyoruz. Alan savunması yapıyoruz. Kalecimiz de var. Alan savunması yaparken şimdi boşta olan adamlar var. Oyuncular maalesef Alan savunmasında şu alanın içerisinde yani burayı tuttuklarını zannediyorlar. Ya buraya gelen oyuncu grupları var. Bir oyuncu burada duruyorsa, bir oyuncu şurada duruyorsa, bir oyuncu burada duruyorsa yani o topun çıkışında senin buraya doğru gelmen lazım. Böyle durmaman lazım. Çevre kontrolünü iyi yapman lazım. Şimdi bakıyorsun.
Ferdi boştu orada.
Ya daha maç 0-0. 30. dakika. Maçın 0-0 olduğu bölüm. Bir öne gelelim şimdi. Tabii bu işin başka taktik yönü. Bunu nereye getireceğim? Alan savunmasını yaparken oyuncu kontrolü önemli. Yoksa gol yersin durmadan ya. Durmadan gol yersin. Mutlaka rakip oyuncuyu kontrol edeceksin. Ha top geliyor benim alanıma, kafayı vurayım. Ya rakip senden önce. King'in attığı öyle bir gol var. Stoperin önüne geldi, kafayı vurdu. Sağdan ortada. Yani çünkü adam öyle duruyor. Rakibi kontrol etmiyor ki. Şimdi bu önemli bir konu. Teknik adamlar için tartışılacak bir konu. Tabii her teknik adam kendi uygulamasını yapıyor. Dönelim şimdi ilk korner atılımına gelelim. Korner geliyor. Fenerbahçeli bir oyuncu rakipten çıkmış, doğru. Arkaya aşıttırmasın diye. Galatasaraylı'nın düşündüğünü Fenerbahçeli oyuncu yapıyor. Bak Galatasaray'ın burada amacı arkaya topu düşürmek. Şimdi pozisyona baktığımızda burada pozisyona Galatasaraylı oyuncular 4 oyuncu şu anda ya çok enteresan, bunu mutlaka Jorge analizde oyuncularla işleyecek. Kendi de işleyecek. Niye? Fenerbahçeliler buraya iyi kontrolü bakması gerekiyor. Ceza sahasının kalecinin o altı pas dediğimiz o bölge içerisinde bir tane Galatasaraylı yok daha. Bak onların hepsi çizgiyle yeşil çimi tutuyor. Rakibi kontrol eden yok. Ve en arkada oyuncu boş. Yani Oliveira bak orada gözüküyor.
Oliveira boş.
Kimse yani o gol vuruşu olduğu bölgede Fenerbahçeliler bakıp burayı sen al demiyor. Veya oraya bir fokus olmuyor. Şimdi zaten Galatasaray'ın amacı o öne koşan oyuncuyla veya Fenerbahçelileri öne çekip arkada boşluk yaratmayı düşünüyorlar. Bir çalışmışlar pozisyonu. Galatasaraylılar bu pozisyonu çalışmışlar. Çünkü alan savunması yapan takıma karşı ya böyle bir varyasyon kullanıyorsun veya ikili üçlü kullanıyorsun. İşte burada bir kişi, burada bir kişi, burada bir kişi, pas pas arkaya attırıyorsun veya şut attırıyorsun. Buna benzer bir sürü şeyler yapıyorsun. Samuel'e gelelim şimdi. Şimdi bu topa çok rahat vurması gerekiyor. Vuramıyor, sıçrayamamış. Yani bu topa vuramıyor. Şimdi bakıyoruz arka tarafta da herkes topa bakıyor. Ben oyuncularda ben de çalıştırırken benim takımım da aynı hatayı yapıyor. Ama oyuncu arkadaşlarla yerli yabancı ne olursa olsun bu bizim işimiz. Ve sürekli bu konuda göstermemize rağmen, konuşmamıza rağmen oyuncu bu hatayı yapıyor arkadaş. Yapmaması gerekiyor. Ya herkes niye topa bakıyor? Gol nereden oluyor? Bir rakibi de bir kontrol et. Şöyle bir dön. Şuradaki adamı kontrol et. Ha burada golü atan Oliveira'yı da tebrik etmek lazım. Bak nerede duruyor. Hatırla Dünya Kupası'nda Di Maria'da top. Messi koşmuyor. Bütün herkes ceza sahasına doğru gidiyor. O iki oyuncunun arasında duruyor. Kendini boşa çıkarıyor. Çat pası bir alıyor, bir vuruyor, gol oluyor.
Konuşmuştuk burada hocam.
Burada konuştuk onu. Şimdi bak adam girmemiş. Kalabalığa girmiyor. Hop top da önüne geliyor. Şimdi top önünde. Bakalım. Yani bu topa iyi vurmuş bir kere. Oliveira topa çok sert.
Çok sert vurmuş hocam.
Zaten topa iyi vuran bir oyuncu. Onu bekliyor. O ceza sahası içerisinde o kalabalığa girmez. Seken, düşen topları vurmayı. Çünkü en büyük özelliği o. Ve buradan da yani bence kaleci görmüş mü, görmemiş mi bilemiyorum.
Altay'ın önü kapalı görmekte zorlanmış herhalde hocam.
Ha? Bilemiyorum. Bir açı var ama devam ettir. Bomboş toplam buluşuyor ve burada 1-0 öne geçiyor Galatasaray takımı.
Hocam gollerden devam edelim isterseniz. Az önce King'in pasını burada yorumladık sizinle birlikte.
Icardi bu sefer pası verecek. Kerem çok güzel bir gol atacak. Nasıl değerlendirirsiniz pozisyonu?
Evet, şimdi burada da yani ilginç tarafı Fenerbahçe ataktayken mesela kimse bu topu göğsünden alıp dön demiyor. Şimdi buradan top hop Galatasaraylı oyuncunun ayağına gidiyor. Bir geri dönelim. Şimdi burada atağa çıkarken en önemli şey bu top Fenerbahçeli'den geliyor pas. Şimdi defansa bakalım. Fenerbahçeli defansına bakalım. Bu Galatasaray için de geçerli. Alanı daraltıyoruz diyoruz ama alanı daraltırken topa sahip olan takım oyuna girdiğinde defansı yerleşik düzen olmuyor. Şimdi burada 1-0 77. dakika Fenerbahçe ne düşünüyor? Ofensif, oyunu riske etmeyi düşünüyor. Top ayağındayken de oyuna çıktıklarında defans organizeli durmuyor. Nitekim burada bir pas hata, zaten gollerin çoğu öyle oluyor. Pas hatasını yaptır. Şimdi pas hatası oldu. Şimdi defans ne oldu? Yakalandı çizgi halinde. 1. 2. Her ne kadar diğer oyuncu kim oradaki? Icardi belki. Zaten Fenerbahçeli defansı yanıltan en önemli şeylerden biri ne biliyor musunuz? Bak bunu oyuncular da bilmiyor. Belki Jorge de buradan bak söylüyorum. Böyle offside'de biri durdu mu stoperler veya oyuncular adam offside'da diye rahatlar. Ama diğer oyuncu offside'da değil. Bak bu offside'da diyor, hiç oraya bakmıyor. Offside'da diyor. Pozisyon golü olmaz diyor. Ama dışarıdan gelen oyuncu, dışarıdan içeri koşan kim?
Kerem.
Kerem. Ne konuştuk geçen hafta maçtan önce? Kerem en etkili oyunculardan biri. Kerem dışarıdan içeri koşu yaptığı için bak offside'da değil. Devam ettir pozisyonu. Nitekim şu anda offside yok. Kerem geldi dışarıdan iç koşuyu yaptı. Tabii bir yerde de o topun Icardi de cin gibi adam. Yani Icardi'nin orada ayağına gitmesi futbol. Bazen şanslı olacaksın. Yani belki Kerem orada topu istop etmeye kalksaydı bu pozisyon doğmayacaktı. Şimdi offside'da olan adam, bak offside diye bıraktıkları adam şu anda offside pozisyonunda değil. Aslında futbolun bu kuralı da çok enteresan bir kural. Ama bence burada Icardi'nin attığı pas kalitesi önemli. Şimdi pasın kalitesine bak. Ayağın içini koyuyor buraya.
Ayağının içeri.
Öyle ayak dışı burnunun üstünü falan koymuyor. Ayak üstü de koymuyor. Bak ayak dışı koymuyor, ayak üstü koymuyor. Ayak içi. Almanlar antrenmanlarda altyapıda başladıkları zaman hep ayak içi ya. Bizim oyuncularımız atak bu yöne ayak dışıyla pas veriyor. Bak ayak içini şimdi nerede karşı karşıya bırakmış görüyor musun? Demin Batshuayi'nin pozisyonunu gösterdik. Bir daha gel hemen oraya. Maçın 0-0 olduğu bölümde. 4'e 2 gittiği pozisyon var. Şimdi bak top nereye geldi görüyor musunuz? Arkasına geldi. Dön Icardi'nin pasına, vuruşu yaptır ve gol oluyor. Tabii burada şimdi burada evet pasın kalitesi, Kerem'in niye bak ya çabuk oyuncu, dribling yapan oyuncu. Şimdi kaleci de Altay'da mutlaka düşünce yapacaktır. Belki yakın pozisyon. Kabul. Sert vurmuş olabilir. Ayağının altından geçiyor. Ayağın, bacak arası gibi bir pozisyon olmuş. İşte bazen refleks, reaksiyon bir sürü şeyler var. Burada onu ayağı kullanmak gerekir. Tık ayağı uzatmak gerekir. Aslında İrfan'ın kırmızı kartına gelelim. 85. dakika.
84'te gördü hocam. Bir 15 dakika vardı maçın bitmesine. Artı 10.
10 dakikada uzatma verdi. 15 dakika var. Derbi maçlarında bu Fener, Beşiktaş, Galatasaray birbirlerine attıkları gollerden sonra bir gol geldi mi ikinci golü bulabiliyorlar. Veya oyunu riske ediyorsun. 3'ü 4'ü de yersin. İşin ayrı tarafı bunlar.
Ama 10 kişi kalmak da böyle bir maçta büyük bir dezavantaj. Bir de Okan Hoca ve teknik ekibi çok iyi değişiklikler yaptı. Oyuna göre oyuncu tiplemeleri soktu. Şimdi mesela antrenör şunu düşünür. 2-0 Gomis'i sokalım. Geçen hafta da gol attı. Şimdi buradan taraftarlara da söylüyorum. Taraftar öyle bakıyor. Maçtan önce Gomis niye oynamıyor? Icardi niye oynamıyor? Böyle forvet hattı mı olur? Herkes bunu konuşuyordu. Onun için sahaya bakmak gerekiyor. Taktiğe bakmak gerekiyor. Rakip ne oynuyor? Ben bu rakibin oyunu karşısında nasıl başarılı olabilirim? Bunlara bakmak gerekiyor. Değişikliklerin de o derece oyuna göre ve oyuncu tiplemesine göre müthiş oldu Galatasaray adına. Fenerbahçe adına ilk devre aksiyon alması gerekiyordu. Çünkü 15. dakikadan sonra Galatasaray'ın ciddi birkaç tane daha pozisyonu var. Fenerbahçe'nin de var ama Galatasaray etkili. Defans açık veriyor belli. Defans açık veriyor. King solda etkili değil.
Oyuna giremedi.
Giremedi, solda tıkandı kaldı. Karşısında Boey var ve şunu da göremedim. Mesela şunu yaparsın. King'i sen sağa geç dersin veya sen King git 9 numara ol. Batshuayi sen bir açığa geç. Veya Rossi ile yer değiş. Yani o değişiklikler de olmadı. Ben bekledim. Ben mesela bir maçta böyle bu şeyi yaşadım mı yaparım. Millet eleştiriyor beni. İstediği kadar eleştirsin. Okan Hoca tersi olsaydı Okan Hoca'yı yerle bir ederlerdi. Hayır efendim, yapmayacaksınız. Kadro kurulurken zaten teknik adam hata yaptığında veya buna hata demeyelim, bir beklenti. Oyuncudan bir beklenti var teknik adamların. Bir antrenman var. Hafta içi yapılan antrenman var. Oyuncuya güven var ama sahada olmuyor. Jorge ne oldu? Niye dörtlüye döndü? Niye devam etmedi? Düşündüğü olmadı. Veya oyuncuları o gün iyi gününde değil. Karşılık veremiyor. Ne yaptı? Ben dörtlüye döneyim dedi. Sonra oyunun son bölümlerinde daha çok riske etti. 10 kişi kalınca daha büyük bir dezavantaja düştü. Dolayısıyla bunları teknik adamlar yapar. Nihayetinde 15 dakika var. Şimdi 10 kişi kalmak büyük bir dezavantaj. Ha, şuraya geleceğim. İrfan, bunu niçin anlatıyorum? Şimdi biz yaşıyoruz. Oyuncu gruplarından yaşıyoruz. Hem yerli hem yabancı oyuncularla bunları yaşıyoruz. Bence bu kırmızı kartın zihinsel, bu benim kendi kanaatim, deneyim ve tecrübelerimin bana söylettikleri, böyle bir maçta Türk oyuncular oynamak ister. Aynı şey Emre Mor için de geçerli. Ben mesela Emre Mor hamlesi çok düşündüm. İrfan ilk 11 oynamak ister. Niye? Fenerbahçe Başakşehir maçında bakın kaç tane Türk oynamış. Emre Hoca bütün Türk çocuklarından çıktı maça. Hatta dikkat ettim. Allah Allah, bütün yabancıları Emre Hoca kesmiş. Acaba niye kesti dedim. Böyle bir derbi, böyle bir maçta bakış açıları değişiyor. Şimdi İrfan veya diğer Türk oyuncuları böyle bir Fenerbahçe taraftarı inanılmaz. Maç öncesi bu Galatasaray'ın da, Fener'in de, Beşiktaş'ın da, Trabzonspor'un da stadyumlarında veya Bursaspor benim çalıştığım dönem, Ertuğrul Hoca'nın çalıştığı dönem, Ankaragücü, işte Kayseri son dönemde böyle taraftarı inanılmaz. Kocaelispor, Hodri Meydan veya Sakarya, Tatangalar gibi oyuncuyu başka bir yere getiriyor bu taraftar. Ve Türk oyuncusu o maça başka bir gözle bakıyor. Şimdi çünkü Dinamo Kiev maçında da oyuna girişini biliyorum. Sinirlerine hakim olamadı. Kabul etmiyor çünkü oyuncu.
Bu Galatasaraylı oyuncu için de olabilirdi. Aynı maçı Galatasaray içeride oynayıp aynı şeyle bir oyuncusu tepkiyi yaşayabilir. Dolayısıyla o da büyük bir dezavantaj oldu. Maçı çevirecek şeyi kalmadı. Zaten vasat oynuyorsun. Bir de bir eksiğe düşünce de hepten karıştı ortalık. Ama Jorge Hoca'dan şunu görmeyi isterdim. Başka bir şey yapıp ben niye maçlara gidiyorum? Ondan bugün dün mesela şeye gittim. Başakşehir Adana Demirspor maçına gittim ki Adana Demirspor çok beğendiğim bir takım. İyi oynayan bir takım. Başakşehir önemli bir takım. İki teknik adam saha içerisinde hangi taktiksel varyasyonlara başvuruyor, neler yapıyorlar onu görmeye gittim ama maç başka şeylere gitti. Her maça gitmiyorum. Teknik adamlar ne yapıyor ona bakmak istiyorum, görmek istiyorum. Fenerbahçe açısından Jorge'den nasıl Fenerbahçe penaltı kullanırken ben görmedim dedim. İki oyuncuyu şuraya koyuyor, seken sağa sola, seken toplara vursunlar diye. Müthiş. İşte üçlü oynuyorsun, şunu yapıyorsun. Dörtlü oynarken ikili bırakıyorsun, araya birini sokuyorsun. Yapan birçok teknik adam arkadaşlarımız var ayrı. Veya ısınmalarda, Fenerbahçe'nin ısınmalarında bakıyorsun yurt dışına gittiğinde veya büyük takımların hepsi taktiksel ikişer üçer dakika bütün her şeyden koyuyor. Fenerbahçe'nin bunu yapması, yapan Türk takımlarımız da var ama az az dikkat çeken gözlemler vardı. Bu maçta görmek istedim. Bu maçta göremedim.
Hocam son olarak bir de Icardi'nin klas vuruşuna 3. gole, Galatasaray'ın 3. golüne değinelim isterseniz.
Ya şimdi tabii Icardi'ye de parantez açacaksak orada şöyle diyelim. Yani Icardi kalitesini ve kapasitesini biliyor. Bu sansasyonların olması adamın umurunda değil. Çünkü ben diyor ben buyum diyor. Çıkarım diyor. Belki zaman zaman vasat olduğu maçlar olabilir ama iş şeye geldi mi yani sıkıştın mı tak klasını konuşturur. Bütün o magazinsel veya bir takım eleştirilerin hepsini bir kenara atar, tepeye çıkar. İşte maçtaki verdiği pas, adamın bir asisti var, bir golü var. Yani o asist pası, pasın kalitesine bak. Diğer maçlarda da yapıyor. Dolayısıyla kendini biliyor, kendi gücünü biliyor. Kendi gücünü bildiği için de rahat adam.
Dilinize sağlık hocam.
Sağ ol.